14 Mayıs 2023 seçimleri için hazırlanan milletvekili aday listeleri gündemin ana konusu. Ancak halkın ana konusu geçim derdi olunca iktidarın ekonomi kurmaylarına da göz atmak gerekiyor. 2021 Aralık ayından bu yana görev yapan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, memleketi Şanlıurfa yerine Mersin'den aday gösterilince seçilmesi halinde ve seçimden sonra da iktidar el değiştirmezse ekonominin başına kim geçebilir diye bir bakalım istedik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mevcut Bakan Nebati ile başlayalım. Kendisi 2 Aralık 2021 tarihinde göreve geldi ve tüm çalkantılara, hatta fırtınalara rağmen yerini korudu. %20'lerde aldığı enflasyonu %85'lere taşıdı. Döviz, rezerv, faiz döneminde çok tartışıldı. Açıklamaları kah güldürdü, kah düşündürdü. Damak tadımıza, TL'nin değerine dair söylemleri gündemden hiç düşmezken 15 Mayıs itibariyle en çok da gözlerindeki ışıltı hatırlanacak. Çünkü kendisi gelecek dönem için AKP Mersin 1. sıradan milletvekili adayı oldu. Cevdet Yılmaz, 27. dönemde Bingöl milletvekili olurken 2023 seçimlerinde aday gösterilmedi. 2015 yılında 3 aylık ekonomiden sorumlu bakanlık görevini üstlenen Yılmaz, 5 dönem yaptığı milletvekilliği görevini bu seçimlerde tamamlıyor. Zafer Çağlayan, 2007-2009 döneminde Sanayi ve Ticaret Bakanlığı, 2009-2011'de Dış Ticaretten Sorumlu Devlet Bakanlığı ve 2011-2013 Ekonomi Bakanlığı yapan isim, 17-25 Aralık süreci sonrası medyadan da siyasetten de uzak kaldı. Halen de uzak duruyor gibi görünüyor. Nihat Zeybekçi, partisinin iktidarındaki 3 başbakanla da çalışarak Ekonomi Bakanlığı yapan isim, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle görevini Berat Albayrak'a devretmişti. Partisinin çalışmalarında halen yer aldığı görülen Nihat Zeybekçi, milletvekilliği öncesinde Denizli Belediye Başkanlığı tecrübesini kullanarak 2018 yılında İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş, ancak seçimleri CHP'nin adayı Tunç Soyer kazanmıştı. Mustafa Elitaş, 64. hükümette Ahmet Davutoğlu Başbakanlığında Ekonomi Bakanlığı yapmıştı. 22, 23, 24 ve 26. dönemlerde milletvekilliği yapan Elitaş, 27. dönemde de vekillik yaparken özellikle kripto varlıklara yönelik çalışmalarla gündeme gelmişti. 28. dönem içinde aday adayı olduğu konuşulan Elitaş'ın adı listelerde yer almadı. Mehmet Muş, Ruhsar Pekcan'ın yerine 21 Nisan 2021 tarihinde göreve gelirken 2011 yılında 24. dönemde başlamak üzere 25, 26 ve 27. dönemlerde İstanbul Milletvekilliği görevini sürdürdü. 2014 yılında MYK üyeliğine seçilerek partinin Ekonomi İşleri Başkanlığı görevinde bulundu. Samsun 1. sıradan milletvekili adayı yapıldığı görüldü. Ağbal ile eş zamanlı dönemde Berat Albayrak'ın istifası üzerine Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanan Lütfi Elvan, öncesinde Ulaştırma ve Kalkınma Bakanlıkları da yapmıştı. Listelerde adı yer almadı.
Berat Albayrak, belki de ülkede Nurettin Nebati sonrası en çok tanınan bakanlardan olmuştu. Bir dönem Enerji Bakanlığı da yapan Albayrak, 2018 sistem değişikliğinin ardından Hazine ve Maliye Bakanı olmuştu. 2020 yılı Kasım ayında olaylı bir istifa süreci olan Albayrak, o günden sonra medyada yer almamayı tercih etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la akrabalık ilişkileri nedeniyle ve Merkez Bankası rezervleri üzerinden çok tartışılan bir isim olan Albayrak aday olmadı. İktidarın göreve geldiği ilk günlerde ekonomiyi sırtlayan Ali Babacan artık farklı bir partinin yani DEVA'nın genel başkanı ve Millet İttifakı'nda görev alıyor. 2002-2007 ve 2009-2015 dönemlerinde ekonomi ve hazineden sorumlu devlet bakanlığı yapan Babacan artık muhalefet kanadında ve seçimden Millet İttifakı galip çıkarsa Cumhurbaşkanı yardımcılarından olması planlanıyor. Mehmet Şimşek, Ali Babacan'la halef seleflik yaptı. Bir dönem Babacan'ın partisine geçeceği de konuşuldu. Son günlerde ise Erdoğan'la görüşmeleriyle gündemde. 2007-2009 tarihlerinde Ekonomi ve Hazineden sorumlu Devlet Bakanlığı ve 2015-2018 Maliye Bakanlığı görevlerinde bulunan Şimşek, 2018'de Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmesinden bu yana sessiz kalırken, geçen aylarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme yapmış, ardından da aktif siyasete dönmeyeceğini açıklamıştı. Katıldığı bir yayında Erdoğan'ın ismini anması ve seçim sonrasına yönelik danışmanlık yaptığını belirtmesine karşın perde arkasındaki yerini koruyor. Milletvekilliği için aday olmaması seçim sonrası iktidar kazanırsa bakanlık için isminin geçmesine neden oluyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.